İlkay Gündoğan, Leroy Sané ve Domenico Tedesco yüzünden derbiyi yakından takip eden Alman Bild gazetesi dikkat çeken ifadelerle bir ila bir lig derbinin haberini şu şekilde verdi. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki İstanbul derbisi bir ila bir berabere bitti. Alman yıldızlar Leroy Sané ve İlkay Gündoğan olayların ortasında kaldı. Sané golünü attı. Ama golden hemen sonra büyük bir skandal patlak verdi. Maç yaklaşık beş dakika durdu. Ardından devam edebildi. Karataş gözünün altında dev bir bandajla oyuna devam etti. Olay tribünlerde de yankı buldu. Yüzlerce polis, oyuncuları korumak için saha çevresinde konuşlandı. Bu Sané'nin golündeki etkileyici performansının önüne geçti. Eski Bayern yıldızı ceza sahası çizgisine kadar dripling yaptı, iki rakibini ustaca çalımladı. Ardından yaklaşık on sekiz metreden çektiği şut yön değiştirdi. Fenerbahçe kalecisi Ederson'a şans bırakmadı.